Bu ne abicim, odası mı var kızın okulda?
Ya, Ne sandın?
Aynen, odası var.
Ne oldu? Beğenemedim dayı.
Vay arkadaş, böyle bir okul mu varmış ya?
Bir kıskanmış gibisin.
Ya kızın o etekte okula gitmesine okey diyorsun.
Kıskandım tabii.
Odasının olmasına mı?
Aa,
Kardeşim biz eteğine bakmıyoruz bizim. Senin gibi.
Ceset. Ne demek istedin sen şimdi?
Ceset, Ne diyorsun lan?
Ceset bastı.
Yani Kes-
Ceset sen ne diyorsun?
Ne oluyor abi?
Kesinlikle realistik bir dizi değil yani.
Hemen, Hemen şu emotu atabilir mi lütfen?
Ceset sen ne diyorsun ya?
Seri şu emotu atalım.
Ya ben İzmir'in gayet güzel bir okulundaydım. Etekleri öyleydi.
Yürü git.
Gayet normal. Ciddiyim bu arada.
İmkansız. İmkansız.
Ya- Ceset Bakırköy'de okuduğu için çok şey yapamamış.
Ciddiyim oğlum, niye yalan söyleyeyim? Ne var ki?
Senin ve akıl hastası.
Ya ne alaka abicim? Bizim okulda herkes hamile çıkıyor das das das.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Oğlum?
Ne oluyor cidden ya?
Oğlum?
Hoşuma gitti.
Tamam, bak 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 ceset bak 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 ceset bak ceset ve Sercan nick koyamamışlar bak.
Ben koydum, ben koydum.
Ben, ben, koyamamışım ben ben altıyım ben izliyordum alt taptı vallahi diziyi izliyordum.
Ben koydum.
Şuna bak ya.
Ben de dizi izledim.
Ya delireceğim. Delireceğim.
Dizi ismi ne? Masalım mıydı? Öyle bir şey dediniz.
Benim masalım.
İşte bu
Ha benim, ha, işte bu benim masalım.
Benim masalım.
Basalım.
Bu benim hikayem.
Bak Cino ezbere biliyor.
Şimdi o bir numaralı fanı ya.
E zaten.
Hazal Su yüz bit atıp iyi yayınlar
Tepelendim.
Aha.
kaptan.
Bunu yazdım Kemal.
Uvu geç oldu biraz ama mutlu yıllar
Aha.
Ya.
bitisi olsun. Hiç asılmazsın kekte demiş.
Aha.
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ ol
Söyle hadi.
Çok fazla infom var.
yüz bit için. Ama asılacağım.
Çok fazla infom var sevgili arkadaşlar.
Kramer mı?
Çok fazla.
Ne?
Uy.
Çok fazla infom var. Ee, bir bir atak yedim.
Sadece
İki tane heal heal aldım üzerime atak yerken.
Tamam, hip- Hipno var.
Hipno var.
Bir tanesi hipno ama bir tanesi ama iki kere heal'landın dedi. Bir de bir de Ryder'cım canım kardeşim dün gece üç sularında ne yapıyordun Ryder?
Tamam var.
Ha?
Kaptana gidiyordum.
Kaptana gidiyordun. Ne yapıyordun kaptanın evinde peki?
Bakıyordum kim var kim yok diye.
Ee, ambush'a hazırlanıyormuşsun. Ben öyle bir haber aldım ya Ryder.
Aa,
Ay, oy. Ay, oy.
Dayı, dayı güzel eksi gameplay.
Neler duyuyorum?
Bir şey diyeceğim.
Ee, evet, e, Ra- Thaldrin'e
Direkt asalım.
Bu- bu-
gittiğini biliyorum ama değil mi Exe olarak?
Berke yardım et Berke.
Yo ben söyledim.
Aa,
Yo sen söylemedin.
Yo ben söyledim.
Yo, ben söyledim.
Yo, ben söyledim.
G G ya bitir. Dayı maçı bitirdi.
Dedin ki dün gece üç sularında ne yapıyordun dedim.
Bitti.
Thaldrin'deydim dedim.
Hayır, Thaldrin'in evinde ne yapıyordun dedim.
Hayır, Thaldrin'de ne yapıyordun dedi.
Yok.
As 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 as.
As, as.
As,
Bu mafya, bu mafya direkt kaybetti bile oyunu.
Mafya
Bu arada veteran benim.
Bu mafya su şirketi işletemez.
Kramer'ı ben öldürdüm.
Veteran sen misin?
Veteran benim, veteran benim.
Hayır veteran benim benim.
Veteran sen
Hayır veteran benim.
Tamam bu gece gelince veteran
Eğer beni asarsanız Alt F dört çekerim.
Hadi. Hadi Mesut
Vallahi çek moruk, ben veriyorum. Ben verdim gitti.
Bu adam mafya çıkacak büyük ihtimalle de çıkmaz.
Hadi ya, mafya mı çıkacak? Farfı. Farfı da muhtemelen şey.
Farfı- Farfetch eşit ağırlık mı sözel mi?
Farfı da muhtemelen. Farfı da ya sözelci ya da mafya. Ben bir Farfı'ya gideyim bu akşam ya.
Ben yabancı
Bakın arkadaşlar söylüyorum.
Yeter artık.
Diyor.
Sözelciler ezme.
Egzeymiş ama embüş yapmış. Nasıl oluyor ya?
on iki sıfır mı?
Bir şey dayı.
Alişko dün kime gittin? Alişko dün kime gittin acil?
Dayı.
Heh.
Bu,
Bu arada bir şey diyeceğim.
Kime gittin?
Hangi rol?
Dayıya.
Invest'im ben.
Invest'te gözüküyor mu öyle ambush'ta?
Evet.
Şerif'te şey yazıyor. Şu Ryder şuraya ambush.
Tam Ryder.
Yok yok. Aynı kişiye gidersen Şerif'te ambush gidiyor.
dayı Peki? Mekaniği nasıl?
Abi direkt öyle yazdı. Yani Ryder'ı e, ambush hazırlamaya çalışırken
Evet.
Aynen,
gördün yazdı.
Oha.
Terbiyesiz.
Acaba bakladığı insana mı şey yapıyor diye düşün.
Ben şeyi anlamadım dayı. Berke'ye gittiyse ve şey gördüyse nasıl ölmedi?
Dayı senin nickin neydi bu arada?
on üç.
Thomas mısın?
Abicim uzaktan bakıyor benim çar uzaktan.
Nasıl on üç ya?
Hmm.
on üç benim işte. Ay pardon altı
Kerem.
Ha, Kerem o.
altı. altı. altı.
on üçüm diyor dayıya bak. Hala yalan söylüyor.
Ay. Dayının infolar bitirdi ya oyunu bir anda. Aa, Burak abi elli lira atmış. Kekeç hadi bay bay kardeşim demiş. Kekeci banlıyorum.
Ya Burak abi ne
Banladım.
Sen niye buradasın ya?
Oradan atıyorsun gerizekalı.
E banladım işte.
Allah Allah. Ben niye öldüm be?
Banladım işte.
Ya oyuna bakmıyordum. T P atmayı
Ben T P oldum. Ben T P oldum.
Ben T P olmadım.
Ya Mighty'ye gitmişler. Mighty bu gece sendelermiş ama Kekeç kurşunu yemiş.
Jailer falan mı öldürdü? Aa, Godfather'mış.
Jailer öldürmüştür.
Evet, Arkadaşlar.
Helal lan Jailer.
Ben dedim ama Farf şey yapıyor. Bu kesin mafya çıkacak falan. Net şey R P, boş R P'ydi.
Jailer...
Bu arada Jailer arkadaşımız Cino'yu alıp kesebilir mi ya?
Bendim.
Yat lan Farfetch, sıra Cino'da.
Ee, Farfetch'i kesme sebebim şu bu arada. İngilizce'de büyük i yok dedi, kestim ben.
Bayağı iyi sebep bu arada ya.
Bana büyük harflerle Will yazdı. Dedim İngilizce'de büyük i yok dedim, execute'a bastı.
Artık var yazdım ondan
sonra. Ee, şey, Cino, Cino B G claimliyor.
Aradığım
Tamam mı?
Evet B G.
Bir B G, bir B G claim'imiz daha var. Bir tane de yüzde yüz healer'ımız var. Çünkü ben e, heal'landım ilk gece. İki kere yazdı heal'landım diye. Biri hypno olsa diğeri şeydir. Normaldir.
Cino
Rolleri
Olamaz bu arada.
Cino, Cino yüzde doksan kötü.
Olabilir. Ola, bu arada hipno olamaz dayı ha.
Ben kötü değilim.
O zaman o zaman ben iki kere heal'landım. İki tane healer var. Bu denklemde.
Rolleri söyleyelim.
Abi bir şey diyeceğim. beş kim? beş kim bu arada?
Ben.
O zaman bodyguard'a yer kalmıyor mu bu durumda yani?
Kim?
Ben.
Abi,
Evet, bence kalmıyor.
Hala dayıya inanıyorsunuz ya.
beş rolün ne abi?
Dayı, e, Bir şey diyeceğim. Ben niye?
Ha?
Belki diğerleri yalancı olma ihtimali yok mu?
Bodyguard mı? Yazdım ya özelden sen rolümü.
Ah, rolleri söylesek ya tek tek.
Abi Ceset abi bana
Bu arada
Bir rolleri alalım, evet evet.
özelden Ceset abi bana özelden mafyayım yazıyor ama.
Mighty, Mighty, Mighty rolün ne?
Lan niye söylüyorsun?
Spy.
Spy. Ahmet Han.
Bir şey diyeceğim, sen Thomas'sın değil mi?
Abi ben Jailer'ım.
Ben altıyım. Ahmet Han Jailer.
Dayı Thomas sensin değil mi?
Berke.
Jailer'ım abi ben Jailer'ım.
Ha. Ben...
Be- beni söylemeyin.
beş ne?
Dayı, dayı Thomas sen misin?
beş. Evet evet.
beş ben miyim?
beşin rolü ne?
Birini çıkartalım kazanalım.
Rolü.
Bir şey, birini çıkart.
beşi çıkar.
Çıkar çabuk.
B G'yim.
Ben kestim kestim.
beş rolün ne? beş.
Ben kestim onu bu gece kestim.
B G'yim.
Execute herhalde.
Kerem abi
Kerem nasıl eğleniyor?
Ne güzel hıçkırdı lan.
Hıçkırmadı ki, gülüyordu.
Bana hıçkırık gibi geldi böyle bir, bir buçuk Adana yedikten sonra. Çok keyifli hıçkırdı.
Güldüm.
Ben Kerem abimin gülüşünü ve hıçkırığını iyi bilirim ya. Bu saatte bir buçuk Adana yemez o. Saat dokuzda iki buçuk Adana yer.
Cino muhtemelen Arso bu arada ya.
Kaptan, ben seni gördüm yine.
Cino'yu asabilir miyiz?
Ben Arso değilim arkadaşlar. Gayim ya.
Abi C S bir altı oynayacak mısın dedim. Hayır dedi, ben de öldürdüm.
İyi, Jester da gitti. Cino'yu Cino'yu asalım ya.
Abi ben niye kötüyüm dayı? Şaka mı? En son ben claimledim diye e, en son ben claimledim diye ben niye kötü oluyorum?
Cino yer yok yer.
Diğerleri olamaz mı?
Sen nesin?
Ama onlar daha önceden söylediler.
Cino?
B G claimliyor.
E tamam daha önce hayır daha önceden söylediler diye ben niye suçlu oluyorum onu anlamadım.
Ya abicim ben Invest'im. Bana şey yazabilirdim. B G'yim seni koruyayım.
E yazdım zaten işte, işte ben o yüzden ben ben o yüzden sordum sana sen kaçsın diye geçen gece.
Ama iki gece sonra yazdım.
Cino'yu asalım ya. B G var zaten tam da yeter.
E ben B G'ysem ne olacak?
Ah kime gitmiş Mighty? Kim vet?
Ben demiştim ya veteranım diye.
Ha e niye gelmiş sana?
Bilmem.
İki tane doktor rolü vardı.
<laughs>
O
Şimdi bir dakika. beşin beşin beş gitti.
Hayır, öl- Ölünce göreceksiniz yani.
Ee, bir dakika. Bir dakika abi. Secaf rolün ne?
Hiç sıkıntı değil benim için. Boşuna
Luka Hatun ben bu ilk gece Berke'nin Kekeç'e gittiğini falan da gördüm.
Alişko?
Doktorum ben.
İkinci gün
Doktor.
Hatta al.
Cino B G.
Sadece
B G'yim ben.
Kermi abi.
Vigilante.
Vici. Sakarya.
Vetimiz, vetimiz var bu arada bir tane.
Ben, ben
Sakarya. Sakarya rolün ne Sakarya?
Luka sesim gelmiyor mu? Alo.
Lookout. Şimdi abi Vigilante bence tehlikeli. Muhtemelen mafyoso Vigilante. Haberiniz olsun.
O ne demek ya?
Abi, ee, Kerme'yi ortaya alalım mı be?
Abi, doktor niye şey koyuyor?
Yani asabilirsiniz zaten, büyük ihtimal kazanırsınız. Bir sıkıntı yok.
Nesin sen
Diyeceğim bir şey de yok. Çünkü bir şey yapmam.
Bici misin Kerme abi?
Evet.
Kerme bu, bu gece
Sakarya'nın kafasına sık bu gece.
Bir Alişko'ya sıksana.
Bence oyunu riske etmemize gerek yok arkadaşlar, kimseye sıkmamıza. Bilmiyorum yani. İstiyorsanız ben de asabilirsiniz emin olmak için ama birini sıkmamıza da gerek yok. Zaten Jailer ve Invest infoları topluyor.
Bence
Ya bence Kerme abiyi asalım. Tamam mı? Ee, ben Sakarya'ya bakacağım bu akşam.
Bana bakabilirsin.
Mafyozu G F oldu bu arada.
Bu arada ben- ben- ben-
Cino'yu Cino'yu alması, Cino'yu alması lazım şeyin. Jailer'ın Cino'yu kessin.
Kesmesin, alsın beklesin sadece.
Bu arada- Şey aynen.
Ben bir konuşabilir miyim?
Evet.
Boşuna mafyoso şey demezdim yani.
Ee, dayı, Sana ikinci gece geldim.
Şey
Sen investörünü astırdın ya birilerini. Sana saldırıya gelirler ya da koruma gelenler kim diye bakayım
Hı hı.
Asmayacak.
dedim. Sana bir Allah'ın kulu dahi gelmedi. Ee, üçüncü günde ben ilk gün jail'lendim ben.
Yalan söylüyor bu arada.
Üçüncü günde Jailer'ı kaptan diye düşünmüştüm o rol atmayınca. Kaptana gittim, onu da kimse korumadı.
Bak şöyle Toma, bak madem Luke alsın ben bu gece dayıya gideyim, sen de dayıya bak, tamam mı?
Hayır, bu gece yakacaksın. Cino'yu al sen. Cino, Cino Arso ya Cino.
Bana Alişko şey geldi ama.
Evet, hayır ölünce göreceksin dayı. Şu an boş claim atıyorsun. Son her zaman son claim'den kötü diye bakıyorsunuz ama öyle bir şey yok. Bunu da ben, önce göreceksin.
Ben niye geldim?
Kerme neymiş? Aynen. Kerme mafyosoymuş. Godfather olmuş. Bütün town'ı ka- oğlum bitti oyun zaten.
Bir E, eni kaldı. Bir de şu an
Cino, Cino kaldı. Cino'yu al. Cino'yu al kes ya, kazandı.
Dayı, dayı, Sadece, sadece, sadece kapak olmanı izliyorum.
Arsa kaldı.
Kes. Jailer ne olur kes ya. Sadece kapak olmanı izleyeceğim. Sadece. Kes. Kes ve sadece town'un yanmasını izleyeceğim.
Şimdi Jailer'da Cino'yu kesecek yürek var mı? Onu göreceğiz.
Yok yok kessin ne olur ben istiyorum ya. Dur yazayım.
Abi hepinizi vuracağım hepinize. Diğer el var ya hepinizi vuracağım.
Yerel yer yok ki.
Hepinizi vuracağım. Kerem abi fil ya.
Dur ben çıkarım ama dur son balık'a gel demişti.
Şey-
Neyse gelmedi.
Ces- şey Chris- Chris sırada.
Yok sen benim yerime geç Kerem.
Daha sırada Chris var mesela.
Şimdi dedin iki dakika ya.
Chris var tamam. Kekeç sen de çıkabiliyorsun.
Aha. Ha tamam o zaman.
Ya ben Chris gelecek mi bilmiyorum. Sen dedin ya yazdım diye. Ben ona şey yap.
Ya belki Discord'dan banladın.
Defa
Transport yapmayı unuttum senin yüzünden.
Thomas Thomas Danford kimdi?
Göktürk Kekeç.
Bu mafya çay ocağı bile yapamaz.
Bu arada bu arada Sakarya B G G F Arsu çıktı.
Aga be.
O zaman gazlanmışım aga.
Altı sen misin Kekeç?
Bak ben öleyim diye kendi de tipilemiş.
Saka- Saka-
Şimdi şey yapıyor, seni ben korudum diyor.
Abi, Rol claim'leri bir baştan alabilir miyiz ya?
Abi şimdi bak şimdi.
Ben dayı ve Jailer confirm'iz.
E,
Ben hatta kendimi e, şöyle kremleyebilir miyim? Temizleyebilir miyim daha doğrusu?
evet.
Dayı kötü ya. Ay, Cino kötü ya.
Ben- Akşam Alişko'ya gittim.
Sen niye buradasın ya?
Alişko'ya Secaf geldi. Niye bilmiyorum. Fikrim yok. Doğru mu Secaf?
Nereye?
Yok, ben akşam sana gittim bakmaya, look atlamaya. Ee, Secaf gitti ona. Doğru mu Secaf, yalan mı? Bana bunu söyle.
Ben Sakarya'ya baktım.
Ben de gittim bu arada. Doğru söylüyor şey Secaf.
Secaf'ın rolü ne bu arada?
Lookout.
Bir- ben-
Alişko, Alişko doktor. Kaptan ne abi?
bilmiyorum, bak ben şey yaptım.
Kaptan B G claimliyor.
Ben-
Kaptan da Arsu olabilir.
Abi bir şey diyeceğim.
Ben B G'yim.
Bu meta olacak ama scroll'dan çıkmadı mı kaptana Arsu?
Ya ben nasıl Arsu'yum? Kaptan her yere gittiğini görüyorum.
Tam- Tamdaki sen ya da Sakarya zaten. Ben lookout claim'leyen için söylüyorum.
Ya bak Alişko, Alişko, Alişko doktor.
Değilim.
Alişko doktor neden doktor Alişko? Ben heal'landım ilk gece abi.
Bir de şunu söyleyeyim. Ben Alişko'ya yazdım. Dedim ki beni koru. Ben Arsu olsam yazmazdım yani Alişko'ya beni koru diye. Ben, Jailer'a yatıyordum çünkü.
Ben şimdi bir şey diyeceğim.
Sakarya bence gazdan dolayı kimin nereye gittiğini görüyor.
Ee, ben bir şey diyeceğim.
Hayır abiciğim, ben ilk günden beri şey yapıyorum zaten.
Sakarya bana ilk günden claimledi bu arada.
Diyorum, info
Ben Jailer'ım. Dumble confirmed Vet Alişko'nun doktor olduğunu biliyoruz.
Ben- ben-
Dayıyı biliyoruz.
Secaf'ı çıkar o zaman.
Secaf'la kaptan kalıyor bir
Seri Secaf'ı çıkarın. Ay, vakit kazanalım. Secaf'ı çıkarın. Heh, evet, söyle.
Abi bak, denklemi söylüyorum.
Bak, Şu an
Şu an hepimiz gazlıyız, bir tek Secaf gazlı değil. Bu gece yanıyoruz. Bu gece yanıyoruz.
Yana yana.
Abi Alişko'nun doktor olduğuna inanıyorum. Ben size şöyle söyleyeyim. Secaf'ı asalım, Sakarya'yı tut.
Fazla protective var bu arada.
Bak Secaf'ı asalım, Sakarya'yı tut.
hayır, hayır, beni asma.
Oyun bitecek. Bitmezse namertim ya.
Sakarya'ya asalım bitsin direkt.
Ya buradan- Buradan ben- Ben ben bilmiyorum da bu durumda ya Berke ya Secaf, ikisinden birisi şey.
Berke, Berke de Arsu olabilir ya.
Abi adam gazlardan görüyor direkt işte ya.
Berke, bir şey söyleyeceğim. Berke tüm oyun bir kere bile konuşmadı. Bence çok şüpheli.
Yo bana yazdı.
Abi ben ilk geceden dayıya yazdım
şey yapacağım.
Ya asmayın oğlum.
seni koruyacağım diye.
Asıyoruz mu? Gi- Guilty mi Inno mu?
Asmayın.
Çabuk söyleyin. Çabuk
İno, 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 ino.
As guilty. Vallahi guilty. Vallahi guilty.
Verdim.
İno, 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 ino. Kaptanı asın.
Kaybettik ya.
Vallahi kart oynandı.
Ben de ino verdim ya.
Kaptanı
Bilmiyorum.
Bak Sakarya'yı jail'a alın.
asmamız lazım.
Ben ben
Sakarya'yı jail'a alın abi.
Kaptan
Başka bir şey demiyorum.
verdiniz Secaf.
Abi Ahmet abi beni dinle.
Kaptan alıp kesmen lazım.
Ya burada Ben
Ahmet abi beni dinle.
Sakarya'yı al, Sakarya'yı al, Sakarya'yı
çak-
Bence kaptan
al, Sakarya'yı al.
Kaptan
Sakarya'yı al.
hepimiz yanacağız büyük ihtimal.
Kaptan al, kaptan al, kaptan al.
Sakarya'yı al.
Abi çakmağı
Sakarya'yı al.
Ben
çaktılar be.
Ahmet Han Sakarya'yı al, Sakarya'yı al.
Yandık.
Ahmet Han beni aldığın an oyunu kaybedeceğiz. Bak söylüyorum sana.
Sakarya'yı al, Sakarya'yı al.
Sakarya'yı aldım tamam.
Tamam, beni alabilirsin, sıkıntı yok.
Aldım.
Hayır ya.
Bakayım herkes gazlanmış mı?
Yandık Sabah yandık.
Al beni ö- ölelim. Ben ölmeyeceğim jail'de büyük ihtimal.
Aha yaktım hepinizi.
Dedim ya. Berke diye dedim.
Abi.
Ya kaptan yeter artık ya.
De demiştim ama demiş.
Yeter artık kaptan.
Abi bu arada ben Secaf'ı yanlış astırdım ya. Sakarya'yı astırmam lazımdı çünkü Sak- Ya sen, sen geç Cino.
Yok ya beni doğru astırdın dayı, yok yok. Yok ya.
Dayı asıl beni doğru astırdın ya. Canını sıkmasın.
Ryder.
Sakarya ya bu. Net Sakarya.
Aga bu nedir ya?
Ha, ha.
Bu gece Herkes ama.
Ne oldu? Ne oldu? Herkes yaşıyor. Ne oldu?
Belki şimdi birini daha
Al Sakarya'yı
Bak,
Berke'ye bak, bu gece
Ben- ben bu arada-
size söylüyorum bak.
Bir kere de herkesi öldürmek istiyor.
Aynen, bence de aklıma ilk benim bu geldi ama bir şey demeyeceğim.
Hayır, hayır. Hayır, Sakarya'yı asıyoruz.
Bir dakika Dumble, e, akşam alarmı bastın mı sen, basmadın bana bunu söyle.
Abi.
Basmadım.
Gazlı mısın yani, onun için şey yapacağım ben.
Neden zaten abi şarkı çalıyor şu an?
Yani bas, basmadığım geceler oldu, gazlı olabilirim.
Bak, Ben sadece şunu söylüyorum.
Hmm.
Benim tipime bakın. Elimde kibrit ve benzin var.
Arkadaşlar tek bir şey söyleyeceğim. Çok basit. Sakarya'yı asıyoruz. Bitmezse Berke'yi asıyoruz. Ee, Berke'yi jail'a alıyoruz.
Tamam, bir dahaki akşam çıkamayacağım bence.
Berke'yi jail'a alıyoruz. Jail'da yakamıyor.
Aynen öyle abi.
Alişko doktor zaten. Veteran var. Inves var. Jailer var. Buradan Arsonist'in kazanma şansı yok.
Aynen öyle abi. Bitti.
Tamam o zaman.
Abi Arso çıksın söylesin, işimiz uzamasın
Aynen öyle.
Ba- ba- bana uyar.
işte ya. Bir tur daha uzayacak.
Tam be- beni- Yok dayı haklı bu arada. Gerçekten dayı haklı.
Şöyle Sakarya- Bu arada Sakarya'yı al dememin sebebi şuydu.
Evet abi, Sakarya astığımızda bitecek bitecek.
Az önce Secaf'ın verdiği infoya uymuyordu. Secaf'ın bir yere gittiğini söyledi ama Secaf benim Sakarya'ya gittiğimi bildi. Lookout da çıktı. O yüzden Sakarya yalan söyledi az önceki roundda.
Zaten.
Yok dayı, ben yalan söyledim ya. Ben Arso'ydum.
Ya Cino, Cino, Cino.
Sola bak. Yok yok, sola bak, sola sola. E, son claimleyen yalan söylüyordur ya.
Cino.
Dayı yok öyle değildir.
Kes sesini Cino.
Dayı yok ya. Bak sola bakayım.
Ya Cino, Cino.
Bak ben, Cino, bak Cino turuncu yazıyor. Arsonist yazıyor. Sende çıkmadı mı o?
Lan üç tane, üç tane kötü buldum.
Yok, yok.
Bir tane, bir tane bodyguard Kaynar
Cino, Cino, bak Cino
Yalan bu arada.
arada.
Turuncu yazıyor, turuncu, turuncu.
Üç tane vurmadım, iki tane buldum.
Lan Farf'ın da Farf'ın da mafya olduğunu söyledim ben.
Bırak
Ben bu köyde hala Berke'ye inanadığına inanamıyorum bu arada.
Senin senin şeyine verdim.
Ben, bende turuncu Arsonist yazıyor. Ya bug mı oldu bende?
Cino ağlama Cino.
Ku- Kudur Sakarya.
Hı.
Al kibritini ben çakacağım.
Herkes gazlı.
Al. Bak çakıyorum.
Herkes
Sercan abi. Sercan abi aç şunu, aç aç aç. Ne yapıyorsun?
Abi bu
Sercan şu kapama ya.
Sen bu oyunu kazanma ihtimalin yoktu zaten.
Harbi ya.
Nasıl yoktu ya? Sadece bir gece yaşayacaktım ya.
He.
Ben Secaf asılmasa gene kazanıyordum bu arada. Secaf'ı asmasaydık eğer.
Arso ile Lookout Claim'i yanlış değil mi ya?
Aa, Sakarya B G'ymiş bak, Arso bendim dedim ben size.
Yok abi işliyor.
Ama şey göremiyorum ki.
Cinet delirdi Cinet.
Gittiğin yeri ziyaret edenleri göremiyorum ki. Sadece seni ziyaret edenleri yakmıyor mu?
Hayır orada oradakileri de yakıyor.
Hayır hayır. Farklı bir mekanik. Farklı bir mekanik. Hayır. Ta, mesela Lookout'u Şerif'i göremiyor ama B G M G gelirse mafya onu hepsini görüyor. Sadece uzaktan bakanları göremiyor.
Dedim ki, acaba dayı çıkabilir mi Arso diye.
O yüzden yakamıyor onları. Pardon gazlıyor.
Dayı oynayabilir mi diye düşündüm.
Yok bulamazdım ya. Ambush'ta buldum.
Mafya birazcık yaşasaydı var ya, birazcık sadece.
Mafyaları çatır çatır kestik ya.
Mafya birazcık yaşasaydı dedin, ilk günden iki mafya öldü.
<laughs> Bu mafya, bu mafya bakkaldan bu mafya bakkaldan sakız almaya gidiyor.
Daha oradan sonra yaşasın ne olacak?
Ya.